Rojin'in ölümünde şoke eden gelişme. İki erkeğe ait DNA tespit edildi. Van'da kaldığı yurttan ayrıldıktan 19 gün sonra cansız bedeni göl kenarında bulunan üniversite öğrencisi Rojin soruşturmasında yeni gelişme yaşandı. Rojin'in Adli Tıp Kurumu raporunda vücudunda iki erkeğe ait DNA örneği tespit edildi. İşte soruşturmanın seyrini değiştirecek şoke eden o detaylar.
Bu okumaya gitti. Öğretmen olacaktı bu. Nereden oldu? Ne oldu buna? Niye sormuyorlar? Niye gözlerini kapatıyorlar? Niye yaşamak istiyordu bizim gibi? Gel bir kişi gelsin sadece bir parmağı yarısını kesebilir? Yok. Onu canına zarar verdiler. Onu katlettiler, götürdüler 24 kilometre öteye bıraktılar Molla Kasım'a.
Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf öğrencisi olan Rojin Kabaiş, eğitimi için Diyarbakır'dan Van'a gitti. Van'da 27 Eylül'de kaybolduğu bildirilen Rojin'in cesedi, 15 Ekim 2024 tarihinde Van Gölü'nün Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Soruşturma devam ederken Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümüne dair önemli bir gelişme yaşandı. Van ve Diyarbakır Barosu tarafından Rojin Kabaiş soruşturmasına ilişkin açıklama yapıldı.
Rojin hazırlığını yapıyordu. Yani çok zor bir durumdur. Çok büyük bir acıdır. Ben Eylül'ün 24'ünden ben onu Van'a götürdüm. Keyfi yerindeydi. Hazırlığını yapıyordu sürekli. Daha okulun açmasına bir iki ay kala Rojin sürekli hazırlığını yapıyordu. Ben de minare işinde gidiyordum. Her bir seferde 15 günde bir minare bitiyor. Eve geldiğimden ona para veriyordum. Rojin'im sana ne lazımdır baba, elbise alacağım. Hazırlığını yapıyordu.
Avukatlar, Adli Tıp Kurumu'nun iki erkek DNA'sına dair raporun kendilerine ulaştığını bildirdi. Raporda DNA örneklerinin Rojin'in vücudunun iki ayrı yerinde tespit edildiği ifade edildi. Avukatlar DNA örneklerinin bulunduğu özel bölgeler nedeniyle Rojin'e cinsel saldırı olma ihtimalinin Adli Tıp Kurumu raporuyla açığa çıktığı ve dosyanın yeniden ele alınması gerektiğine dikkat çektiler.
En öncelikli değerlendirilmesi gerektiği ihtimalin değerlendirilmediğini görüyoruz. Bugün itibariyle dosyada artık bir cinsel saldırı olma ihtimalinin de mevcut adli tıp raporuyla açığa çıktığını, dosyanın bu boyutuyla da yeniden ele alması gerektiğini belirtmek istiyoruz.
Rojin soruşturması avukatlarından Diyarbakır Eski Baro Başkanı Avukat Nahit Eren, yeni gelişmeye ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. 9 ay sonra iki farklı erkek şahsa ait DNA örneklerinin Rojin'in bedeninin neresinden alındığına dair bilginin yazılı şekilde dosyaya gönderildiğini ifade eden Eren, soruşturma dosyasının artık çok başka bir aşamaya geçtiğine dikkat çekti.
Bu DNA örneklerinin nereden alındığını tespiti için Cumhuriyet Başsavcılığına talepte bulunuldu. Dosyada herhangi bir delil, herhangi bir tespit, herhangi bir rapor yokken söz konusu iki erkek şahsa ait DNA örneklerinin göğüs ve karın bölgesinden alındığı yönündeki bilgiyi kime, neye göre, neye dayanarak açıklamıştır? Bizim ilk günden beri şüphe duyduğumuz olgu buydu.
Van 100. Yıl Üniversitesi Eğitim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş, 27 Eylül'de kaldığı yurtta akşam yemeğini yedikten sonra dışarı çıktı. Geri dönmeyen Rojin'e telefonla ulaşamayan arkadaşları 28 Eylül'de saat 12 sıralarında polise haber verdi. Rojin'in 27 Eylül'de saat 18.30 sıralarında Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini söylediği, birlikte gitmeyi teklif ettiği arkadaşının olumsuz yanıt verdiği tespit edildi.
Arkadaşına demiş gel gezmeye beraber gidelim. Deniz sahilinden o süs taşları, çakıl taşları toplayacağız. O da demiş ben gelmeyeceğim, tek başına gelmiş. Ama burada kamerada çıkıyor. Kamerada çıkıyor, 7'yi 5 geçe buradan geçmiş. Bu kaldırımdan geçmiş. Ondan sonra kameranın, öbür kameranın alandan çıkarken daha görünmüyor.
28 Eylül'de Van Gölü sahilinde Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulundu. Telefon incelenmek üzere polise teslim edilirken, Rojin için polis, jandarma sahil güvenlik, AFAD ve Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye ekipleri arama çalışması başlattı. Arama çalışmalarının 18. gününde Rojin'in cansız bedeni, Van 100. Yıl Üniversitesi sahilinden karayoluyla yaklaşık 20 kilometre uzaklıktaki Tuşba ilçesine bağlı özellikle yazlıkların bulunduğu kırsal Molla Kasım mahallesinde bahçe sulamaya gelen 60 yaşındaki Mehmet Emin Ankay tarafından bulundu. Rojin'in cenazesi, Adli Tıp Kurumu'nda yaklaşık 7 saat süren otopsi işlemlerinin ardından ailesine teslim edildikten sonra memleketi Diyarbakır'ın Bağlar ilçesindeki Yeniköy Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Rojin'in cansız bedeninden alınan 100'den fazla numunenin ise bir kısmı Van Adli Tıp Kurumu'na, bir kısmı ise İstanbul Adli Tıp Kurumu'na incelenmek için gönderildi.
Evet, o malzemeler de sahile yakın telefonu, kulaklığı, suyu, bir de bir kek varmış. Onlar yan yana oraya bırakmış. Oradan itibaren daha kaybolmuş.
Ertesi gün sabah başka öğrenciler o telefonu malzemesi görmüşler.
Aile fertleri Rojin'in ölümüyle ilgili yaşamına son verme iddialarına karşı çıkmıştı. Rojin'in otopsi raporunun gizlilik kararı gerekçesiyle Van Barosu'na verilmediği de ortaya çıktı.
Diye kimse o şeyleri kesinlikle söylemesin, öyle değil. Rojin katledildiler onu. Darp ettiler, götürdüler oraya bıraktılar. 13 gün sonra da biz arama ederken 13 gün sonra başörtüsünü getirdiler, gölün kenarına bıraktılar. Telefonla başörtüsünün arasında 150 metre falan mesafe vardı.
Savcılığın dosyaya gizlilik kararı getirdiğini belirten Baro, bu karar nedeniyle bilgi ve belgelerin kendileriyle paylaşılmadığını aktardı. Rojin'in babası Nizamettin Kabaiş, kızının katillerinin bir an önce bulunmasını isteyerek şöyle konuştu. Hem Diyarbakır hem Van Barosu bizleri yalnız bırakmadı. Onların çalışmaları bir yıldır devam ediyor. Onların sayesinde bu açıklamalar ortaya çıktı. Ben de mücadele ettim. Çünkü benim ciğerim yanıyor. Bir yıldır acı çekiyoruz aile olarak. Bir yıldır acı çekiyoruz. Cinayeti işleyen kimlerse bulunsun.
Ben de mücadele ettim çünkü benim ciğerim yanıyor. Bir yıldır biz acı çekiyoruz aile olarak. Çok acı çekiyoruz. Yani bu cinayeti işleyen kişiler artık bulunsun, onlar da cezasını çeksinler. Biraz daha olsa biz nefes alacağız.
Van Barosu Kadın Hakları Merkezi'nden Avukat Zeynep Demir ise verilen raporda, Rojin'in özel bölgelerinde iki erkek kişiye ait DNA örneklerinin bulunduğunu ifade ederek, bizler sadece Rojin için değil, delilleri karartılan tüm kadınlar için dosyayı takip ediyoruz. Rojin dosyasının sonuna kadar takipçisi olacağız.
Bizler Rojin'in şüpheli ölümü aydınlatana kadar dosyayı tüm kamuoyuyla birlikte, tüm sivil toplum örgütleriyle birlikte takip edeceğiz. Rojin ve şüpheli şekilde dosyası kapatılan tüm kadınlar için mücadelemize devam edeceğiz.
Rojin dosyasında ilk günden itibaren bir canına kıyma algısı mevcuttu. Gelinen aşamada Adli Tıp Kurumu Biyolojik İhtisas Dairesi Merkezi'nin 10 Ekim'de gönderdiği raporla birlikte Rojin dosyasında şu ana kadar bulaş olma ihtimali üzerinde durulan ancak bulaş olma ihtimali bertaraf edilen iki erkek DNA'sının Rojin'in hangi bölgesinde olduğu tarafımıza açıklanmıştır. İlk DNA örneği sternal yani göğüs bölgesinde olduğu tespit edilmiştir. İkinci DNA ise intravajinal yani vajinanın iç bölgesinde olduğu tespit edilmiştir. Bu dosya bir yıldan fazladır devam etmektedir. Gelinen aşamada bir yıl sonra Adli Tıp Kurumu'nun en öncelikli değerlendirmesi gerektiği şeyi değerlendirmediğini görmekteyiz.
İlk DNA örneği Rojin'in sternal bölgesinde, yani göğüs bölgesi dediğimiz bölgede tespit edilmiştir.
İkinci DNA örneği ise intravajinal, yani vajinanın iç bölgesinde olduğu tespit edilmiştir.
Bugün itibariyle dosyada artık cinsel saldırı olma ihtimalinin de açığa çıktığını, dosyanın bu şekilde ele alınması gerektiğini belirtiyoruz. Adli Tıp Kurumu'nun bir yıldır elinde bulundurduğu veriyi gizlemesi sebebiyle suç işlediği ortaya çıkmaktadır. Diyarbakır ve Van Barosu bünyesinde de Adli Tıp Kurumu hakkında bu yönüyle suç duyurusunda bulunulmuştur, dedi.
Bu dosya bir yıldan fazladır devam etmektedir ve gelinen aşamada aslında bir yıl sonra dosyanın adli tıbbın en öncelikli değerlendirilmesi gerektiği ihtimalin değerlendirilmediğini görüyoruz. Bugün itibariyle dosyada artık bir cinsel saldırı olma ihtimalinin de mevcut adli tıp raporuyla açığa çıktığını, dosyanın bu boyutuyla da yeniden ele alması gerektiğini belirtmek istiyoruz.
Dosyanın avukatlarından Nahit Eren ise bu rapor ilk dosyaya 6 Kasım tarihi itibariyle geldi. Ama bu rapor ilk andan itibaren eksikliğini bizlere çok net bir şekilde gösteriyordu. Raporda iki erkek şahsa ait ve farklı bölgelerden alınan DNA örneklerinin olduğunu belirtiyordu. Ancak bu DNA örneklerinin Rojin'in bedeninin hangi bölgelerinden alındığı konusunda maalesef bir belirleme yoktu.
Söz konusu iki erkek şahsa ait DNA örneklerinin göğüs ve karın bölgesinden alındığı yönündeki bilgiyi kime, neye göre, neye dayanarak açıklamıştır? Bizim ilk günden beri şüphe duyduğumuz olgu buydu.
Oysa alınan bütün sürüntü örnekleri numaralandırılmış, sıralanmış, 80'e yakın sürüntü örneğiyle İstanbul Biyoloji İhtisas Daire Kurulu'na gitmişti. Ve İstanbul Biyoloji İhtisas Daire Kurulu'nun 1 Kasım tarihli raporunda iki erkek şahsa ait DNA örneğine ilişkin rapor, ancak o DNA örneklerinin az evvel belirttiğim üzere, İhtisas Kurulu'nun raporuna da yansıdığı üzere nereden alındığı konusunda net bir belirleme yoktu.
Allah'ıma yalvarıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle o suçlular biraz önce yakalansın. Onlar da cezasını çeksin. Biz biraz da olsa rahat olalım.
Bu durumda aslında İstanbul 1. İhtisas Kurulu eksik bir rapor tanzim etti. Söz konusu DNA örneklerinin nereden alındığının tespiti konusunda Biyoloji İhtisas Dairesi'nden bir bilgi almadan hazırlanan rapor eksik, hatalı ve yanlış bir rapor olur. Ve Van Baromuz'la birlikte ilk etapta bu DNA örneklerinin nereden alındığını tespiti için Cumhuriyet Başsavcılığına talepte bulunuldu diye konuştu.